Gözlüğü al Banu, gözlüğü unuttun
İşte gördün mü?
Ah, gözlüğümü
orada.
Gözlüğünü al.
alabilirsin.
Oh be, sonunda herkes kamp yapılacak tepeye ulaşıyor.
Ne diyor biliyor musun?
Sırf kemiktir yani o göz.
Ne diyor?
Ne diyor bakayım? Ha.
Heh.
Bavulun içinde diyor diş fırçam var diyor.
Hı.
Diş macunu. La burada su yok.
İçme suyum da var içinde.
Ha.
Evet.
Bak görüyor musun? Hazırlıklı mı geldin sen?
Evet yani.
Her tarafa gidiyorsun, lüks oteller, güzel yerler. Bir de doğal yaşayalım dedik. Ondan dolayı arkadaşlar da sağ olsun hem Safiye Hanım hem Banu Hanım uyumlu oldular orada.
Of yoruldum.
Ay ben çok yoruldum ya. Ay kaşıntım tuttu ya.
Gelin o zaman.
Ah.
Vallahi benim kaşıntı tuttu. Böcek mi ısırdı? Alerjim kabardı benim
Hay
Şuraya bak
biliyorsun.
Allah.
arkadaş, ben kamyonet gibi her şeyi yüklendim ha.
Ay.
Bir erkek sensin şimdi aramızda. Onun için yani
Hadi gel, böcek ısırdı beni.
Ne?
kamyon ol müsaadenle.
Böcek ısırdı, böcek.
Benim bu halimde her şey, hiçbir şey ısınmadan
Isırdı.
Yani eğer ellerine sığmazsa tulumbaya da oturtururuz.
siz.
<laughs>
Bak.
Ay ya yanlış anlama Faik abicim.
Banu.
Şuraya,
Şaka yapıyorum bebeğim.
burada kampı kuralım.
Kuralım.
Bunu da kuralım.
Belim ağrımaya başladı.
Aa sen daha şimdiden oram ağrıdı bura. Ya Faik abicim.
Belim ağrıdı tuttu. Ay bir böcek ısırdı beni.
Şimdi bak arkadaşlar.
Belim ağrıdı.
Nerede, ne zaman, ne çabuk.
Hadi hadi ne yapacaksak yapalım Faik. Ben çok yoruldum artık ya, oturmak istiyorum ha. Yeminle oturmak istiyorum. Çok fena oldum hadi.
Ya sen niye çadırı kimde kuracağız biz?
Çadır artık ikiniz kurun Banu'yla.
Yani.
Bu çadırı kuralım. Sen de otur Banu Hanım oraya. Otur.
Ben oturmam, ben yardım ederim, sen merak etme.
Tamam. Tamam o zaman çadırı açalım.
Ben Safiye gibi şey değilim.
Tamam. Çadırı açalım.
Aa, ne gibi yani?
Gel.
Benim gibi ne demek istedin sen?
Yani
Banu gel. Tut karşıma geç.
hemen yorulan değilim demek istedim. Arkadaşım sen neden bebeğim her
Banu.
Sen var ya az değilsin.
şeye alınıyorsun?
Sen tatlı tatlı beni sokuyorsun biliyorsun değil mi?
Aşk olsun.
Banu.
Sen
Bak.
Hay ben şey diyecektim.
mağdur.
Yardım et diyorlar. Safiye Hanım ayrı bir havada. Banu Hanım ayrı bir havada. Yani hep böyle bayağı konuşmalar. Ya arkadaşlar Allah'ça ya nereye bu Allah'ın dağına gelmişiz.
Tamam. Ya haklı bak adam haklı. İkimizden adam patlayacak.
Geç Banu karşıma ya.
Ya evet, evet.
Banu bırak şu.
Allah'ın dağına gelmişiz. O tatlı tatlı o acı acının derdine düştük ya.
Evet gözlüğümü de bırakıyorum tamam. Evet. Evet haklısın.
Allah ne bağırıyorsun be?
E ne bağırıyor? İkiz birden ya.
Tut kız elimden.
Allah Allah ya. Karanlıkta bu çadırı kuracağız
Ay.
İyi tamam bağırma.
burada.
Üf.
Ay haklı.
Tamam şu neymiş?
Haklı.
Dur.
Bu ne?
Nasıl?
Şimdi tut Banu sen şuradan. Aç ucunu tut Banu.
Tamam. Tamam.
Gel sen de ver onu bana Banu.
Tamam.
Ay akşam da oluyor artık.
Gel.
Ya.
Gel Safiye buraya gel sen.
Ay bunun
Ay bu kadar küçük çadıra nasıl sığacağız üçümüz? Üst üste mi yatacağız?
Ya iki tane çadır var.
pompalısı.
Gel tut şuradan.
Aa.
Bana bak bunun
Allah Allah.
Tut.
pompalısı vardı.
Pompalısı pompalısı tut Banu.
Bunun içinde uyunacak mı?
Evet yatacağız.
Ya Banu tutsana.
Aa.
Bağlanacağız.
Banu tut sen
Güya.
O zaman iki tane ayrı ayrı kuralım.
Safiye. İki tane var zaten. İki tane aldım.
Bir tane mi var?
Hadi kur.
Otelin çıkışında kamp malzemeleri satan bir yer vardı. Oraya uğradım. İki tane çadır aldım. Orada. Ya tut öyle. Tut.
Bir dakika tuttum.
Bu nesi, bu nesi? Parçası mı bu? Nesi bu?
Ya Banu onu ver.
O penceresi.
Bu ne biliyor musun?
Ha.
Pencere.
Ne?
Penceresi.
<laughs> Ay Safiye. Ya bu senin karın var ya.
Bu
Çadırın penceresi. Çadırın penceresi.
tutun.
Faik hiç hayatında çadır kurdun mu acaba?
Ay.
Bizi buralara getirdiğine göre.
Çok. Askerdeyken tutun.
Kurdun mu?
Tutun siz.
Hadi bak. Çadır kurmak Allah. Feci bir şey. Ya bizim çadırlarımız başka, bu başka bir şey. Bu yuvarlak çadırı. Hiç böyle bir çadır kurmamıştık biz. Ben izcilik yaptım.
Hı, nerede?
İlkokuldayken kampingler falan kurduk. Kamplar öğretmenimiz falan vardı.
Ha evet.
Ankara'da. Çok iyi biliyorum ben izciyken böyle kamp kurduk da orada.
Nerede? Dur. Dur.
Bir dakika, ne yapıyorsun Faik?
Aman aman kadının <laughs> ya kadının gözüne.
Aa, gözüme doğru geliyor.
Tut bakayım şu ucunu. Ucunu tut. Ucunu şunu.
Ucunu tuttum, tamam.
Tut dur.
Ha. Çocukken izciydim zaten. Yavru kurt. İlkokuldayken. Yavru kurt oldum. İzci selamı da verebilirim.
Ya ver bakayım.
Ver bakayım ikisi.
Ondan sonra böyleydi.
Nasıl?
Böyleydi.
Bak ikisi
Öyleydi.
Aa pardon pardon.
de var ya.
Şu bir dakika ya.
Nasıldı?
Böyle bir şeydi.
Yok.
Ya unuttum ya.
Yok. Göstermeyin ya.
Ya böyleydi. Tabii tabii tabii.
Nasıl öyle?
Tabii böyle.
Hayır.
Böyleydi tabii.
Böyle böyle. Avuç için dışarıda olacak.
Böyle. Ha böyle.
Öyle.
Doğru.
Ha. Şimdi yavru kurtlar tutun bakayım orayı.
Ha.
Çadır kuramıyorlar, edemiyorlar. Safiye diyorum şu köşeden tut, tutmuyor. Banu Hanım'a diyorum şu köşeden tut, tutmuyor.
Bu nasıl çadır kurmak? Vallahi anlamış değilim. İnşallah karanlık çökmeden bu işi halledersiniz.
E kıpırdatmayın diyorsun Faik abicim, kendiliğinden fırlıyor.
Allah kıpırdat. Fırlamayacak. Bak tut, bastır şurada.
He.
Şöyle bastır, bastır.
Evet. E peki
Tamam kendi.
Bak şu tut elinde, şu bastır.
siz onu tamam tutuyorum. Aa.
Tamam da tuta.
Aa. Burası sağlam değil. E peki yere önce çaksak olmuyor mu?
Bir dakika tutun siz.
He.
Faik biz var ya bunun altında kalırız hayatım.
Tutun. Tutun. Bir dakika ben içeride genişleteceğim şimdi.
Aa.
Allah'ım bu senin kocan var ya.
Niye? Allah Allah. Nereye girdin sen gene?
Allah'ım. Ya ne yap? Aa. <laughs>
Ay, ay, ay sen şaşır.
Genişletmeye girdi. Ya Faik abicim sen onu genişletmeden.
Neyini genişletiyor Faik?
Oh my God. Allah'ım.
Senin
Aa.
Lan nereye
genişliğin,
Nesi
getirdiniz?
senin genişliğin.
genişledi? Sayende genişledi.
Lan nereye tuttunuz siz?
Tulumba önde bak, tulumba önde çıktı ortaya.
Sen, anca sana yavrum ya. Yağmur yağarsa anca bu seni kaplar.
Geldiğime, getirdiğime de pişman oldum vallahi.
Yanımdan gel, aşağıdan gel.
Dur olmaz o şöyle.
Ya
Dur.
Banu dur kımıldama.
Aa, aa,
aa bir seninki oradan fırlıyor. Aa, aa nereye kıpıldama?
Kımıldama. Kımıldama.
Ya nereye sen?
Kımıldama.
<laughs> Ya kuramayınca <laughs> bana sarıyor adam ya.
ah.
Bir türlü de şey yapamadım. En sonunda zar zor çadırı kurduk. Kamp hayatı başladı. Bak gördünüz mü?
Ay ne marifetli bir adamsın ya.
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Na, bile değil yani.
Mesela bu her kiloyu kaldırır. Hiç kilo problemi yok bunda.
Sen artık düşün, siz iki kişi uyuyunca ben tek uyuyacağım.
Niye?
E benim çadırım bu.
Evet sığarız tabii.
Dışarıda otururuz.
Bir saniye, bir saniye.
Yani toplam ne? Bu kadar bürümcük bir halimiz var.
Bak bu da böyle.
Evet. Mallarımızı yavaş yavaş. Bu benimki.
Bu mu benimki?
Faik iyice çak ki kafamıza beynimize şey yani.
Ya fırlar her gözümüze gelir ya.
Allah korusun.
Ya hiçbir
Allah korusun.
Ne var?
gelmez bir dakika.
Dur aferin adam.
Yoruldu adam.
Vallahi benim kakkoşum çok böyle şeyle.
Çak.
Vallahi hiç düşünemedim.
Marifetli.
Yemin ediyorum düşünemedim ya.
Ay ay. Bakayım şöyle bir deneme yapayım azıcık o.
Şu
Oh.
Ha.
nereye girdi bu ya?
O hemen biliyorsun yemek yemeyi sever, yemek
Deneme yaptım. Ay yok iyi. Börtü böcek girmez.
He?
gördü mü gider, bir de uyuyayım der.
Börtü böcek girmez.
Ben şu uyku tulumunda bir açayım kendimi, bir rahatlatayım.
<laughs>
Bana bir yardım et.
Faik iyi şişir.
Biz ikimiz burada uyuyalım ha?
Evet burada yatalım. Gireceğim mi yatacağım mı?
Banu, Safiye sen fermuarı çek.
Ha.
Dur ben dur geleyim. Bir dakika. Bir saniye.
Yani bir dakika hemen niye yatıyorsun ki uyku?
Hayır, çalıştırıyor mu? Çalışmıyor, ona bakacağım.
Ha ona bak. Kendin içine girmeden bakabilirsin. Zaten telaşlı bir adam biliyorsunuz Faik Öztürk. Yani herhalde Safiye Hanım onu dizginliyor. Her şeyde telaşlı ama. Bir şeyde değil.
Bakayım çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Hayır, bak bak. Kaldır bakayım.
Faik'cim bak önce şişireceğiz.
Neyi?
Bunu şişireceğiz ondan sonra kendini yerde bulursun.
Ne şişmesi yok lan. Bu o değil.
Kendini yerde bulursun.
Allah'ım Allah'ım ya.
Şişme yatak gibi. Bu senin bedenine uyar mı?
Dur lan.
Hangi akla uydun da aldın bunu? Aa.
Oho, tulumba tatlısı göbeğinden kayamazsın bile sen.
Aa, aa. Aa, gir.
Dur, nefes alamıyorum lan, boğazımı sıktın.
Faik abi hava kararıyor. Biz odunumuzu toplayalım da ne yiyeceğiz akşama?
Aa, ay. Oldu bilene. Vallahi oldu. Böyle mi yatacaksın? Git anam git, seni var ya geç buldum çabuk kaybettim olurum. Kalk.
La bunlar hiçbirinde bir şey kımıldamıyor.
Allah Allah.
Çadırı ben kurdum. Uyku tulumunu ben yaptım.
Al al. Al.
Yani bir şey.
Tabii ki sen kuracaksın.
Al. Bu lord ayakkabılarını al.
Bu.
Hiç şey gibi yani şuralarda giyilecek bir şey mi?
Adam şey.
Kalk. Aman Allah'ım. Yavaş yavaş.
Oo.
Arkadaşlar, samimiyetle söylüyorum.
Ay.
Sizin bedeninize göre uyku beden tulumu yok.
Odun toplayalım. Hadi.
Hadi odun toplayalım.